Aziz misafirler, hepinizi bugün burada 15 Temmuz 2016'yı anma törenimizde Gazi Meclisimizin çatısı altında sizlerle birlikte bu töreni idrak etmekten duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepimizin bildiği gibi 15 Temmuz gecesi bir yönüyle büyük bir kahramanlık, diğer yönüyle de büyük bir ihanet gecesiydi. Bir tarafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her siyasi partiden arkadaşlarımızın, dönemin meclis başkanı İsmail Kahraman abimizin çağrısı üzerine toplanıp demokrasiye, özgürlüğe ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsil ettiği milli iradeye sahip çıkması, sokaklarda sağa sola bakınmadan Sayın Cumhurbaşkanımızın sizleri milletin meydanlarına davet ediyorum çağrısına uyarak, Cumhurbaşkanımızın cesur ve kararlı duruşuna cevap vererek meydanları dolduran milletimizin cesareti ve dik duruşu sayesinde Allah'a çok şükür o akşam bu ülkenin her yerinde büyük kahramanlık destanları yazıldı. Ne yazık ki bu ülkenin her yerinde o akşam ihanetin zirvesi olan nice hainliklere de şahit olduk. Öncelikle 15 Temmuz gecesini canlarını ortaya koyarak, şehadet mertebesine ulaşarak bir zafere dönüştüren bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Hepimiz yürekten inanıyoruz ki şehitlerimiz az evvel hocamızın da okuduğu ayetin bize öğrettiği çerçevede Allah katında diridirler, onlara sakın ha ölüler demeyiniz. Onların maneviyatlarının aramızda olduğunu, bu çatı altında olduğunu da biliyor ve hissediyoruz. O akşam kahramanlıklarla ihanet karşı karşıyaydı. O akşam her türlü zorluğu göz önünde bulundurarak tankların karşısına çıkanlarla silahların arkasına gizlenenler arasında bir mücadele oldu. O akşam gerçekten milletine bağlılığını ve kendi milli değerlerine sahip çıkmasını hayatının merkezine koyanlarla milletine karşı oluşturulan kumpasın piyonları arasında bir mücadele söz konusuydu. Dolayısıyla o akşamı iki yönüyle de unutmayacağız, unutturmayacağız ve kıyamete kadar hatırlayacağız. Çünkü 15 Temmuz bu milletin milli hafızasına kazınmış bir büyük kahramanlık destanıdır ve bu destanı hep birlikte sahip çıkmak da hepimizin vazifesidir.
Muhterem Cumhurbaşkanım, saygıdeğer misafirler. Hiç şüphesiz 15 Temmuz'dan milletçe, devletçe büyük dersler de çıkardık. Her şeyden evvel 15 Temmuz'dan önce bu devletin içerisinde gizlenmiş olan ve belli bir noktaya, belli bir merkeze bağlı olanların ortaya koyduğu ihanet, tesadüfen ortaya çıkmış bir ihanet değil, yıllar içerisinde hazırlanmış bir ihanetti. 15 Temmuz'dan sonra ehliyet, liyakat ve sadakat çerçevesinde devletin yeniden yapılanmasına tabir caizse şahit oluyoruz. Bu noktada da büyük bir mesafe aldığımızı, bu temizlenmenin yapıldığından sonra millete sadakattan başka sadakati kabul etmeyen, sadakati ne karanlık locada ne sahte hocada aramayan milletin evlatlarına devletin kapıları sonuna kadar açılmıştır. 15 Temmuz bir de kurallara dayalı bir sistem ve hukuk bilinci yüksek bir topluluğun, demokrasi bilinci yüksek bir topluluğun ne kadar büyük bir güç olduğunu bir kere daha öğretmiştir. Aynı şekilde Türkiye'deki bütün darbe teşebbüslerinin ve darbelerin, az evvel bütün darbeleri de içeren Türkiye'nin demokrasi tarihini gösteren sergimizi açtık. Hepsinin ortak tarafı, darbeleri yönetenlerin tamamı gizli bir merkeze, gizli bir yapılanmaya sahiptirler. Bize 15 Temmuz öğretti ki asıl olan gizlilik değil, asıl olan şeffaflıktır. Şeffaflık sadece hesap verebilirlik değil, demokrasinin de standardını yükseltmek demektir. Son olarak 15 Temmuz'dan aldığımız bir büyük ders de şudur. Ne kadar büyük organizasyonları olursa olsun, dış güçlere dayanan, bu milletten başka sırtını dayayacakları bazı mahfilleri bulanlarla artık bu milletin hiçbir şekilde işi olamaz, onlarla yan yana duramaz. Bu çıkardığımız dersler ve sonrasında Türkiye'de önemli bir merhale aldığımızı, mesafe kat ettiğimizi görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti 15 Temmuz'dan sonra arınmış olarak kurumlarının kapasitesini daha da güçlendirerek yoluna devam ediyor. Başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere Türkiye'nin güvenlik teşkilatının, istihbarat teşkilatlarının tam manasıyla bir arınma sürecinden sonra tamamıyla milli meselelere odaklandığı ve milli menfaatleri önceleyen bir demokrasi içerisinde, demokratik teamül içerisinde hareket ettiklerini görüyoruz. Bu çerçevede kurumlarımızın temizlenmesi aynı zamanda devletimizin güçlenmesi demektir. Bu süreçte devletimizin güçlenmesine de şahit oluyoruz. Ayrıca milli birlik ve dayanışma ruhunun da 15 Temmuz'dan sonra güçlü bir şekilde toplumda var olduğunu, yerleştiğini ve kökleştiğine şahit oluyoruz. Şimdi inşallah milli birlik ve dayanışma ruhunu daha da ileriye götürerek Türkiye'nin tam manasıyla bir terörsüz Türkiye olmasını sağlayarak bütün terör örgütlerinin geride kaldığı, silahların geride kaldığı, tam manasıyla barışın ve kardeşliğin egemen olduğu bir Türkiye'yi inşallah hep beraber inşa edeceğiz. Ayrıca 15 Temmuz'dan aldığımız bu derste Türkiye'de demokrasinin standartlarının yükselmesi, barış ve kardeşliğin güçlenmesiyle birlikte hiç şüphesiz özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisimizi ilgilendiren bir başka mesele de Türkiye'de yeni, çağdaş, kapsayıcı, demokrat, kuşatıcı bir anayasanın yapılması mecburiyetidir. Öyle bir anayasa yapalım ki bir daha hiç kimse anayasadan almadığı bu güçle millete efendilik yapmaya kalkmasın. Öyle bir anayasa yapalım ve öyle demokrasi standartlarını yükseltelim ki hiçbir kimse pozisyonu ne olursa olsun, kime dayanırsa dayansın, darbe yapmayı dahi aklının ucundan geçirmesin. Çok şükür büyük bir mesafe aldığımızı gerçekten iftiharla görüyorum. Tekrar bu süre içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye bütün kurumlarıyla birlikte daha ileriye gidecek ve 15 Temmuz şehitlerinin bize bıraktığı bu büyük mirasa sahip çıkmaya devam edecektir. Bu vesileyle 15 Temmuz şehitlerimizi bir kere daha rahmetle, şükranla ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun, makamları âli olsun, mekanları cennet olsun. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim bizler de değerli konuşmalar için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a huzurlarınızda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere 15 Temmuz Demokrasi ve Millî Birlik Günü anma programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. Aziz milletim, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, değerli milletvekilleri, saygıdeğer misafir.